Bence sokağa çıkma yasağı kesinlikle gelmemeli. Zaten milleti 5 gün salıyor. 5 gün içerisinde millet zaten birbirleriyle kesinlikle yakın. Hani sosyal mesafe hiç dinlenilmiyor. Çünkü bizim insanlarımızda sevgi saygı çok fazla yüksek. Zaten millet 5 gün içerisinde, misal veriyorum, otobüslerde çok yakınla derece birbirlerine yakın. Parklarda olsun, sarılma, muhabbet, sohbet olsun. Kesinlikle bunları yaşadıktan sonra 2 günde gidip de hafta sonu yasak yapmanın bir anlamı yok. Zaten 5 gün içerisinde yapacağını yapıyor. Ondan dolayı benim diyeceğim şu. Sevgili büyük saygı vatandaşlarımızdan tek diyeceğim şudur. Milletin maske takmasını öneriyorum. Mesela bizim, örnek veriyorum, Sayın Cumhurbaşkanımıza buradan belki gitmez ama tek diyeceğim şudur. Maske takmak milleti birbirlerine sosyal mesafe olarak çok avantajımız olur. Ayrıyeten dese ki, örnek veriyorum, sevgili vatandaşlarımız, maske takmak mecburi olacaktır. Sokağa çıkma yasağı nasıl mecburi ise çıkmamamız lazımken maske de takmamamız mecbur olacak takmamız. Onun için ceza uygulanması lazım. Misal veriyorum, belli bir kanun gelecek. Diyecek ki sayılı bilmem ne kanunu, sayılı kanuna göre maske takmak mecburidir. Millet ne yapacak? Canının korkusundan değil de cebindeki parası gidecek diye maskeyi takacak.